Merhabalar arkadaşlar, merhabalar. Ve yeni açılımda karşısındayım. İş konusunda bugün bakalım. Yılbaşına kadar iş durumu ne olacak? Böyle bir açılım bakalım. Bize ne bekliyor iş konusunda arkadaşlar? bir, iki, üç seçenek söz konusu. Hangisi size de daha yakın? Hangisi sizin kalbinizde geçiyorsa onu seçin lütfen. Ve İş ne olacak arkadaşlar yılbaşına kadar? Sizin like'ları, sizin beğenileri bekliyorum. Şimdiden teşekkür ediyorum. Ve iş. Birinci cevap. Süper. Direkt söylüyorum, süper. Sizin hiç kimse hiçbir şey paylaşmaması lazım. Siz çok tecrübeli bir insansınız bir. Siz çok bilgili bir insansınız iki. Sizin bilgileriniz bakın size kariyersel olarak yukarıya doğru götürecek. Ama ama ağzını tut, dilini tutuyor. Bilgi verme, paylaşma, ben öyle bir ve öğretme. Öğretmeyin. Kimse bir şey öğretmeyin. Yani eğer bir şey biliyorsunuz, inanın ki hiç kimse size teşekkür etmez, daha kötü olursunuz. Her zaman da öyle oldu olacak. Yani ezelden beri. Biraz kurnaz davranmanız lazım. Biraz ım, uyanık davranmanız lazım. Çok fazla düz gidiyorsunuz yani her konuda. İş konusunda düz, düz gitme, gitmeyin. Yani biraz böyle kıvırık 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 gidin, tamam mı? O zaman daha çok başarıya ulaşacaksınız. Zaten başarı var. Çok güzel bir kariyersel yükseliş söz konusu. Ve belki devlet işi olur ve devletle çalışacaksınız. Böyle bir şeyler de olabilir. Mükemmel. İkinci cevaba bakalım. Hmm, yolu bekleyeceksiniz. Bir değişim var. Yola bağlı bir değişim var iş konusunda. Belki bir yere taşınacaksınız. Biraz üzüleceksiniz. Biraz üzgün olacaksınız ama parasal konularda herkese bakabileceksiniz. O çok önemli bence. Ben bu kartı çok seviyorum. Çünkü sadece kendinizi değil, herkese bakabilirsiniz. Mesela bir iş bekliyorsunuz, değil mi? Bir iş fırsatı bekliyorsunuz. Sadece kendini değil, yakınlara da bakabileceksiniz. Korkmayınız. Çok korkuyorsunuz. Korkulacak bir şey yok. Ve üçüncü. Üçüncü cevap iş konusunda. Çok doğru bir karar vereceksiniz. Size dengeye sökecek bir karar, dengeli bir hayat. Her zaman söylüyorum, denge çok önemli. Dengeli bir hayat, mutlu bir hayat, sevdiğiniz bir iş. Bakın iş arkadaşlarıyla çok mutlu olacaksınız. Ortam mutlu ama ama bakın sizin de bir huyunuz var. Siz de çok fazla samimiyete güveniyorsunuz. Bakın fazla samimiyet iyi gelmez. Bakalım neden? Bakın. Çünkü eğer fazla güveniyorsunuz, kıskançlık söz konusu olabilir. Parasal olarak sizi kıskanabilirler. Çevresindeki insanlar ve e, Nazara girersiniz. O zaman da parasız kalırsınız. Nazar ne demek? Para kaybı demek. Para gidiyor. Sizde enerji, para enerjisi gidiyor. Onun için her zaman ben diyorum, diyorum, diyorum. Para ve aşk anlatılmaz. Gizli tutulur. Paranız varsa gizli tutulur. İş başarı varsa gizli tutulur. Aşkı da öyle. Mutluluklar diliyorum. Ağzınızı dilinizi tutun.